İyi geceler, hayırlı geceler arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Limon çayımı içeyim. Saat 11'e ettik. Telefonumun şarjı bitti. Oturdum. Biraz videolarımı, kendi videolarımı izledim. Derken arkadaşlar saat 11 ettik. Zaten yarın cumartesi. Eşimin de gözü falan ağrıdığı için belki geç gider o da. Kızım da rahatsız. Biraz geç kalkarız ama namaza kalkmak istiyorum arkadaşlar. Belki de tatil yaparım, <laughs> bilmiyorum. Yani uyanabilirsem uyanırım. Sabah erkenden kalkıp şöyle temiz hava almak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sohbet konusu ne olsun? Bugün neler yaptım bahsettim biraz önceki videomda. Biraz önceki videomda alışverişimi yerleştirdim minik. Bahsettim ama herhalde kısaca günlük ne yaptım? Bugün sabah erkenden uyandık. Evet kaza namazlarını falan kıldım. Aa iyi. Ama seher vaktinde uyanamadım bugün. Seher vaktinde uyandığım gün daha dinç oluyorum arkadaşlar. Bak bugün böyle öylesine yani dinçtim ama o kadar dinç değildi bu arkadaşlar. Onun için seher vaktinde uyanamadım. Uyku saati geldi, esiyorum yine. Limonlu çay yöneticimizin verdiği bahçeden topladığı limonlardan bir parça dilimledim. Çayımın içerisine koydum. Sabah erkenden namazımı kıldım. Şükür seher vakti uyanamadım. İşte çay demledim. Oturduk annemle burada çay içtik. Kahve içmedik, çay içtik arkadaşlar. Ondan sonra bayağı zaman geçti. Tost yaptım kahvaltıya. Hastaneye gidecektik. Bugün saat 9.30-10 civarı çıktık oğlumla beraber. Eşim göz hastanesine gitti. Eşimin gözünde birazcık sorun varmış. Gerçekten ameliyat olması gerekiyormuş. Biraz da şey pahalı yani. Özel hastanede olursa bayağı pahalıya geliyor falan. Bir hassas yani hassas bir göz merceği kaymış. O oraya gitti göz hastanesine. Biz şehir hastanesine gittik annemin göz ameliyatı için. Biz onda gittik. Eşim de 9.30'da falan çıktı. Kahvaltıya tost yapmıştım. İşte Miray evde kaldı. Hasta olduğu için ilaç içiyor. Dedim anneciğim sen yat uyu. İstersen arada kalk dedim. Süt içersin. Sütten beraber bisküvi yersin falan dedim. Tamam anne dedi. O evde kaldı. Biz saat 10 gibi falan 10, 11 gibi hastanedeydik. Saat 12'ye kadar ben göz ve göğüs hastalıklarını hallettim işte, annem götürdük. Film çektirdiler. Akciğer filmi tekrar derken saat 12'yi buldu. Onu tekrar doktora gösterdik. Tamam dedi. Düzelmiş. Pek bir şey kalmamış. Ameliyat olmasında Anestezi almasında bir sorun yok dedi. Kardiyoloji de normal demiş. Hani çok fazla böyle hiç kesinlikle tavsiye etmiyorum diye bir şey söylememiş anestezi için. Anesteziye ne zaman girdim? Öğleden sonra saat bir saat orada bekledik. Nur Hastanesi'nde öğleden sonra anesteziye girdim. Tam göz doktoru anesteziden işte aldım sonuçlarını. Onunla konuştum doktorla. Oradan göz doktoruna gittim. Tam sıra alırken dedim ki şu doktor, şimdi doktor dedim, ona gidecektik dedim. O da yokmuş maalesef dedim. Telefonunu verin ya da başka doktora mı gitsem, ama o doktor bizi ameliyat edecek annemi. Derken düşündüm ki hani tabii ki kendi doktorumuza gitmemiz lazım. Hangi günler var onu öğrendim. Oradan çıktım ki sabah gittiğimiz göğüs hastalıkları doktoru o kadar kibar, o kadar hanımefendi, Allah'ım o kadar ilgileniyor ki bütün gelen hastalarla kimseyi kırmıyor arkadaşlar. O kadar kibar ki. Allah'ım ne kadar kibarsınız dedim. Çok teşekkürler, çok ilgileniyorsunuz dedim. Yani o kadar kibar gerçekten. Doktora da böyle bunu da söyledim. O da teşekkür ederim dedi. Çıktım artık anesteziye gittim. Oradaki erkek doktor o da böyle hani böyle hiç saygısızlık yapmıyor. Bazen doktorlar gerçekten saygısızlık yapınca insanın canı sıkılıyor falan. Çok kibarlardı. Yani hiç kıyaslamıyorum tabii. Herkesin karakteri şeyi farklı. O kadar kibardı. O kadar her gelen ilgilenmesi benim hoşuma gitti. Yani işte biz mesela arada giriyoruz. Annem 84 yaşında olunca bir de kontrole gittik biz. Giriyoruz, arkadan birisi bir şey soruyor falan. Ona da böyle güzelce kibarca anlatıyor. Allah'ım dedim, ne kadar iyisiniz, ne kadar kibarsınız dedim. Herkes ilgileniyorsunuz. Dedim yani neyse. Neyse arkadaşlar işte hastaneye gittik. Hastaneden çıktık. Saat öğleden sonra anesteziye gittim. Göz doktoruna gittim. Göz doktoru yok. Eve geldik. Eve geldik. Hemen ne yaptık? Hemen bir kahve yaptım. İçtim. Annem de içeride o arada bir şey yapıyor. Baktım uzanmış uyumuş annem. Ben de biraz oyalandım. Alışveriş falan yaptım derken zaman geçti. Sonra kalktım kahve yaptım. Orada annem de uyumuş. Sonra işte alışveriş, sanal alışveriş yaptım. Birer cips istedim. Boykot olmayan üründen. Her zaman yemesine izin vermiyorum. Tabii ki bazı şeyleri yasak, bizim evde yenmiyor. Zararlı olduğu için. Derken birazcık o arada işte alışveriş yaparken şurada telefonla uzandım. Kalktım, canım kahve istedi. Eve gider gitmez kahve içeceğim demiştim. İçemedim. Bir saat geçti. Kalktım bir kahve yaptım. Kahve içtim balkonda. Sonra geldim şurada dedim kahveden sonra bir yatayım, dinleneyim, uzanayım dedim. Yemek de yapmadım. Saat oldu 2.30, 3, 3.30 falan.
Derken oğlum aradı, anne bize yemeğe gelin. Tamam oğlum dedim, hemen kabul ettim, geliriz yeriz. Yorulduk zaten hastanede. Oğlumla beraber gittik, annem, oğlum, ben. Bu arada zaten dedim hani akşam yemeğe gideceğiz, nasıl olsa yemek falan hazırlamayayım. Hemen dedim yatayım şurada dinleneyim, video izleyeyim derken uzandım ama hiç uyumadım sanki doğru dürüst. Neyse öyle geçti zaman, çay kahve falan filan derken geçti. Sonra oğlumun evine giderken annemin ilaçlarını tekrar verdi, buharları. Onlardan aldık. Eşim alıverdi sağ olsun. Derken oğlumun evine gittik. Oğlumun evinde yemeklerimizi yedik. Kahvelerimizi içtik. Çayımızı içtik. Geldik. Gelince de abilerimle konuştum. Annemle konuştular cuma olduğu için. Almanya'daki abim de rahatsızmış gözünün altından. O da işte şu buralardan bir şeyler iltihap mı aldırttım. Çok ağır yaptı dedi. Aldırttım dedi. Bayağı bir annemle konuştuk. Abimle, yengemle de biraz konuştuk. Derken de daha dedim abi geçmiş olsun. Allah şifa versin. Yani daha bayağı bayağı konuştuk biz uzun uzun annemle, abimle falan. Diğer abimle konuştuk. Isparta'daki abimle konuştu annem. Ben de arada konuştum falan derken. Zaman geçti, bu saati buldu. Bir saattir burada işte telefonum şarj olsun diye bekliyorum. Video çekiyorum falan. Yani video izliyorum. Öyle alışveriş, minik alışveriş yaptım. Onu yerleştirdim. İşte bu saati buldu arkadaşlar. Günüm böyle geçti. Vallahi bir gün sonra raporu gibi oldu yine. Ben yine bugünüm böyle geçti. Daha oğlumun evinde torunları falan sevdik. Güzel bir gün. Biraz yorulduk tabii hastaneye gittiğimiz için. İşte böyle eşim de hastaneye gitti. Göz hastanesi. Onda bir rahatsızlığı var. Allah'ım şifa versin ya Rabbim. Bütün hastalara şifa versin arkadaşlar gerçekten. Onun da ameliyat olması gerekiyor. Yani özelde olursa en düşük 100 küsür bin falan tutuyormuş. İndirimli hali. Dedim ben şeye gidelim acilden hastane, şehir hastanesine gidelim. Oradan ameliyat olursun. Orada da aynı ameliyat edilir nasıl olsa dedim. Öyle işte bugünümüz böyle geçti. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İşte böyle bugünüm böyle geçti. Konuşma sohbet konusunda diğer videomda paylaşayım. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar.